Başkanım bugün sahada yolları kontrol ettiniz. Altyapı biten yerleri kontrol ettiniz. Bugün de asfalt şantiyesine geldiniz hemen arkasından. Durum nedir başkanım? Yollar nasıl olacak?
Şimdi inşallah e, yollarımızla ilgili kolları sıvadık. Ben değerli hemşehrilerimizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İnşallah onların hasret kaldığı Osmaniye'mizin özellikle depremden sonra artık yani böyle e, araç trafiği için büyük bir sıkıntı haline gelen e, yollarının e, yenilenmesi için çalışmalarımıza başladık. Burada yeni kurduğumuz bir asfalt plantimiz var. İnşallah bu plantte biz saatte iki yüz kırk ton inşallah bütünlü sıcak karışım üretecek bir kapasitemiz var. E, aynı zamanda arkadaşlarımızın ihtiyaçlarını burada tespit ettik ve onlara gereksinim duydukları gerek bitüm temini noktasında, gerek agrega temini noktasında, e, gerekse de o filler malzemenin temini noktasında da e, gerekli böyle talimatlarımızı verdik, planlamalarımızı yaptık ve kanalizasyon ve altyapı şebekelerini tamamladığımız Şirinevler mahallemiz ve Fakuşağı mahallelerimiz e, itibariyle de yol yapım çalışmalarına Allah'ın izniyle başlıyoruz. İnşallah çok kısa bir sürede biz Osmaniye'mizin bütün yollarını, işte yeni finişerimizi de böyle burada test etme fırsatımız oldu. Elimizde gerçekten teknoloji harikası, son efendim üretim, çok güzel ekipmanlar var ve bu ekipmanları biz Osmaniye'mizin hizmetine sunacağız. Arkadaşlarımız da burada buna efendim işte dört gözle böyle bu iş için bugüne kadar beklemişler. Biz Osmaniye'ye böyle beklediği hizmeti artık veriyoruz. İnşallah Osmaniye hemşerilerimiz de bunu caddelerde, sokaklarda bu farkı görecekler. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.